Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beni en çok etkileyen 5 tane Stephen King karakterinden bahsetmeye çalışacağım. Daha önce buna benzer bir video çekmiştim ama zannedersem Instagram hesabımda canlı yayında tanıtmıştım. O zamanlar YouTube kanalım yoktu diye hatırlıyorum. Eğer o videoyu izleyen ve aklına kalan varsa hani sıralamada değişiklik olabilir. O zamanki fikirlerimle şu anki fikirlerim biraz daha farklı olabilir ve tabii ki gün geçtikçe okuduğum Stephen King kitabı sayısı da artıyor. İlk üçüm değişmedi karakterlerde ama 5'ten geriye doğru giderek yani 5, 4, 3, 2, 1 diye sıralamaya çalışacağım bugün sizlere. E, bir kitabı okurken veya bir filmi izlerken oradaki karakterler de gerçekten sizin için çok önemli oluyor. İlla baş karakter veya başrol oyuncusu olması gerekmiyor bunların. Yani yan rollerden birisi de veya işte kitaptaki böyle çok küçük bir karakter de bazen sizi etkileyebiliyor. Ama kendi adıma konuşuyorum. Oradaki karakterle kendimi özdeşleştirirsem veya böyle çok nasıl desem kişilik olarak mükemmel birisine yazmışsa usta, Stephen King özelinde söylüyorum bunu. Gerçekten beni daha fazla etkiliyor. Şöyle bir kitaplığıma göz gezdirerek tekrar bir kafamdan tartıyorum ilk beşimi. Yani benim 5. sıramda arkadaşlar Kemik Torbası'ndaki Michael Noonan var. Şöyle kitabı çek göstereyim müsaadenizle. Bu benim okuduğum ilk King kitaplarından birisiydi. Ben bunu 2006 yılında okumuştum. Yani yanlış hatırlamıyorsam hani 4. ya da 5. King kitabımda. En sevdiğim kısa roman olduğu için bende bıraktığı etki gerçekten muazzam. Hani yani diğer kitaplarla kıyaslarsam hala birinci sıramda Kemik Torbası var ama şimdi kitabı sevmek farklı bir şey, karakteri sevmek farklı bir şey. Mesela çok çok beğendiğim kitapların baş karakteri bazen çok aklımda yer etmiyor. Çok sevdiğim filmler için de aynı şey geçerli. Yani karakterinden etkilenmiyor olabilirim o kadar. Burada sadece karakter özelinde konuşuyoruz. Buradaki arkadaşlar Michael Noonan. Az önce yanlışlıkla Anderson demiş olabilirim. Tekrar düzelteyim. Şuradan arka kapaktan da bakarak. Ölümsüz bir aşkın hikayesi Michael Noonan. Michael Noonan bir yazardır ve karısı vefat ettikten sonra o işte kendi acılı dönemini biraz daha hafifletmesi için, sakin bir hayat sürmek için Sarıalaz'daki yazlık evlerine giderler. Gider tek başına. Karısı öldüğü için çocukları da yoktur çünkü. Fakat orada evde bazı olağanüstü olaylar başına gelmeye başlar ve kendi geçmişiyle ilgili de çok sürpriz şeyler öğrenir gittiği yazlıklarında. Ben bunu okuduğum sırada arkadaşlar üniversitede öğrenciydim, yalnız kalıyordum. Michael Noonan da karısını kaybettikten sonra tek başına yaşamak zorunda kalan bir erkek olduğu için bazı şeylerini kendime çok yakın bulmuştum. Anlatım kalitesi muazzam. Hani o zaten tartışılmaz. Daha önce söylemiştim size. Medium'un anlatım kalitesini çok beğenirim. Hani gerçekten böyle 100 üzerinden 100 verebileceğim derecede müthiş bir anlatım var. Kemik torbasında onun yani anlatım kalitesinin de Medium'dan aşağı kalır yanı yok. 100 demesem de hani bir 99-98 hak ediyor kesinlikle bu kitapta anlatım kalitesi olarak. Ama dediğim gibi karakter olarak benim 5. sıramda Michael Noonan var.
Bu Michael Noonan da bir yazar. Stephen King de yazar olduğu için bazı şeyleri güzel dile getirmiş. İşte yazar tıkanması gibi olaylardan bahsediyor. Bazı yazdığı kitaplar var fakat kendi yayıncısı bir yandan sıkıştırıyor yeni kitap yazması için. Yeni kitap yazamadığı halde, tıkanmaya girdiği halde o eski kitaplarını çıkarıp kendi yayıncısının önüne koyuyordu yani. İşte ben bunları yeni yazdım gibilerinden. Mesela burada Michael Noonan'ın lakabı yanlış hatırlamıyorsam erkeklik organı olan V.C. Andrews'tu. Bu kitapta ilk başta V.C. Andrews'un adını duymuştum ben. Ondan sonra baktım ki onun kitapları da zaten Altın Kitaplar tarafından basılmış. Çatı serisini okumuştum. Kemik Torbası'nı okuduktan sonra sırf Stephen King V.C. Andrews'tan bahsetti diye. Hani benim için bu kitabın ekstra bir özelliği de beni V.C. Andrews'la tanıştırması olmuştu. Yine şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar bir gözden geçireyim de hani sıramda bir atlama yapmayayım diye. Ya benim için hani ben gerçekten beğendim. Dördüncü sıramda arkadaşlar Ceset kitabındaki yine baş karakter olan Gordy LaChance vardı. Bu bir kısa roman derlemesi arkadaşlar. Ben burada birinci kısa romanı kastederek söylüyorum. Bu arada Kemik Torbası'nın bir uyarlaması var. Ceset adlı kısa romanın da bir uyarlaması var. Fakat benim bu karakterleri sevmemin sebebi uyarlamalar değil, kitaplar. O yüzden hani bunları gösterip geçiyorum. Burada da arkadaşlar yine daha önce çok bahsettim bu kitaptan sizlere ama 4 tane 12 yaşındaki arkadaş ormandaki bir çocuk cesedini bulmak için kaybolmuş yani bir ölmüş çocuğun cesedini bulmak için yola düşerler ve tren yolu boyunca dördü beraber o çocuğun cesedinin olduğu yere doğru ilerlerler. Çok uzun bir yürüyüştür onlar için. Burada da bu çocukların arkadaşlığı, dostluğu üzerine yazılmış bir kısa romandı bu. Chris Chambers da arkadaşı da Gordy LaChance'ın yakın arkadaşı. Ve Gordy LaChance de mesela burada Stephen King hem çocukluğunu hem de biraz böyle büyüdükten sonraki halini anlatan bazı şeyler kaleme almış. Yine birinci ağızdan yazılmış kısımlarda oraları. Kemik Torbası da birinci ağızda yazılmış bir kitaptır. Ceset de öyledir. Daha önce bahsetmiştim Stephen King'i ben en çok birinci ağızdan yazılan kitaplarını seviyorum diye. Gordy LaChance de bir yazar. Belki de ondan dolayıdır. Dediğim gibi Stephen King bazı şeyleri çok içten yazmış diye. Buradaki karakteri de ben beğeniyorum. Kitabı da çok seviyorum zaten. Yani Kemik Torbası benim birinci sıramda. Ceset de ikinci sıramda Stephen King sıralamamda okuduğum kitaplar arasında söylüyorum. Hani gerçekten güçlü bir karakterdi. E, kitabı okurken 4 tane aslında çocuk var burada ama hani dağılım tabii ki eşit olmamış. Yani zaten hikayeyi de Gordy anlattığı için biraz Gordy'nin üzerinden ilerliyor kitap. Gordy LaChance'ın üzerinden. Üçüncü sıramda arkadaşlar bunu artık film üzerinden anlatacağım. Çünkü benim hafızama kazınmasının sebebi uyarlaması. Önce yine ben kitabını göstereyim. Kuşku Mevsimi kitabındaki ikinci kısa romanın adı Rita Hayworth'ı Seven Adam'dır arkadaşlar. Fakat bu kitap daha sonra sizin de bildiğiniz gibi Kuşku Mevsimi Esaretin Bedeli adıyla tekrar basıldı Altın Kitaplar tarafından. Evet, Esaretin Bedeli'nden bahsediyorum aslında. Fakat burada da yine arkadaşlar Bakın şurada Rita Hayworth'ı seven adam diye. Bakın ilk hani cümleyi okuyayım size. Amerika'daki bütün federal hapishanelerde benim gibi adamlar vardır sanırım. Yani dikkatinizi şuna çekmek için söylüyorum. Yine birinci ağızla yazılan bir kısa roman bu da. King gerçekten bu konuda bir numara arkadaşlar. Hani üzerine tanımam. Hep söylemişimdir ben King'in en çok zaten kısa romanlarını seviyorum diye. Bu sıralamada da 3. sıramda benim Alice Boy Redding var, yani Red. Ama hepimizin hafızasına zannedersem film kazındı daha çok. Ya benim de öyle biraz. Ben bu kitabı okumadan önce Esaretin Bedeli'ni zaten izlemiştim. Burada ben Morgan Freeman'ın oyunculuğuna hayran kaldım. Tim Robbins'in oyunculuğu da harika. Hani birini öbürüyle kıyaslamak için söylemiyorum ama yani gerçekten muazzam bir oyunculuğu var. Mesela yanlış hatırlıyor olabilirim ama şurada size daha önce bahsetmiştim Mark Kermode'un Esaretin Bedeli filmini, kitabını. Burada Tim Robbins'e teklif edilen şu rol ilk başta Tom Cruise'a teklif edilmiş ve Tom Cruise kabul etmemiş. Öyle söylüyorlardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tekrar bir gözden geçirebilirim. Morgan Freeman'a teklif edilen şu rol ise Laurence Fishburne'a teklif edilmiş. Yani Matrix filminden tanıdığınız oyuncu. E, onu da tam sebebini hatırlayamadım. 94 filmi Esaretin Bedeli ama başka bir yapımda mı rol alıyordu? Başka bir şey mi vardı hatırlamıyorum. Yani o da bir gerekçeyle reddetmiş yani bu Alice Boy Redding rolünü. Frank Darabont'un götürdüğü teklifler zannedersem bunlar, filmin yönetmeni. Yani bu ikili Tim Robbins ve Morgan Freeman yerine Tom Cruise ve işte Laurence Fishburne olsaydı nasıl olurdu hiç bilmiyorum inanın. Film çekilmediği için biz de öğrenemeyeceğiz tabii ki nasıl bir şey olacağını ama bence oyuncu seçimi gayet başarılı. Yani sinema tarihinin en iyi filmidir bu. Çoğu kişi aynı görüştedir herhalde. IMDb'de de zaten birinci sırada. Benim için de öyle, Esaretin Bedeli dediğim gibi gelmiş geçmiş en iyi filmdir. Fakat burada Morgan Freeman'ın oyunculuğu gerçekten muazzam arkadaşlar ve kitapla da bütünleşmiş. Daha sonra ben kitabı da bitirdikten sonra Esaretin Bedeli benim en sevdiğim filmdir. Hani zaten filmi çok iyi biliyorum ama kitabı okuduktan sonra tekrar hemen onun üzerine bir daha bir film izlemiştim ve oyunculuğunu gerçekten tekrar takdir ettim. Yani büyük olasılıkla ya senaryo ya da kitabı okumuştur diye düşünüyorum ben Morgan Freeman'ın o role girebilmek için. Gerçekten çok başarılıydı. Üçüncü sıramda o yüzden benim Red var arkadaşlar. İkinci sıramda yine önce kitabını göstereceğim fakat bu da filmden kaynaklı. O yüzden daha sonra aşağıya filme ineceğim. Yüzyılın Fırtınası'ndaki Michael Anderson var. Az önce yanlışlıkla kitaplarda yan yana olunca Michael Noonan'a da Michael Anderson demiştim. Şöyle önce kitabı göstereyim. Şimdi filme geçeceğim zaten aşağıda. Arkadaşlar, Little Tall adlı kasabaya çok şiddetli bir fırtına gelmektedir. Yüzyılın fırtınası olarak adlandırılabilecek şiddetli bir fırtına gelmektedir. Hani daha önce çok bahsettim. Bundan da yine kısaca anlatayım. Kasabadaki Martha Clarendon adında yaşlı bir kadın Andre Lenoge adındaki bir yabancı tarafından öldürülür. Ve kasabanın şerifi, aynı zamanda da marketin sahibi olan Michael Anderson da olayı araştırmak üzerine yanına altın heçeri alarak olay yerine gider. Ve olaylar ondan sonra gelişir.
Şurada ben yine filmini çıkarıp onun üzerinden konuşayım. Şurada arkadaşlar, Yüzyılın Fırtınası'nın nadir bulunan ürünlerinden birisi. Yerli basım DVD'si bu. İki diski zaten şurada bakın Yüzyılın Fırtınası diye de yazıyor. Müthiş bir filmdi arkadaşlar. Yani bu filmi de biraz böyle Esaretin Bedeli gibi değerlendirmenizi istiyorum. Şimdi Yeşil Yol, Esaretin Bedeli gibi filmler Stephen King filmi, işte ne bileyim böyle korkunç gerilim beklentisiyle izlenmeyen filmler. Yüzyılın Fırtınası'nı da biraz o şekilde izlerseniz daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum ben. Tamam türüne baktığımız zaman burada da korku gerilim yazıyor olabilir ama çok fazla böyle korku gerilim filmi olarak değerlendirmeyin. Bir televizyon filmi bu en nihayetinde. 4 saatlik televizyon için çekilen bir film. Yani sinemada gösterime giren çok büyük paralar harcanan bir yapım değil. Ama arkadaşlar Michael Anderson'ın oradaki dik duruşu, inandığı şeyin arkasında sonuna kadar durması, gerekirse bütün kasabayı karşısına alıp kendi inandığı, doğru bulduğu şeyi savunması benim çok hoşuma gitmişti. Yani doğru nedir? İnsan nelerden vazgeçebilir? Toplum baskısı nedir? Onlar üzerinde gerçekten çok güzel bir film çekilmiş. Ve gerçekten harika, müthiş bir karakter Michael Anderson. Hani dediğim gibi insan bütün kasabayı karşısına almak pahasına bile kendi doğru bildiği şeyi savunmalı bence de. Çünkü böyle şeylerde gerçekten çok vurucu şeyler kaleme alıyor. Onun dışında da zaten Tim Daly'nin oyunculuğunu da beğeniyorum genel olarak. Şuradaki Michael Anderson'ı canlandıran oyuncunun adı Tim Daly'ydi. Daha önce çok bahsetmiştim, tekrar bahsedeyim bundan. Arka marketin arkasında Andre Lenoche, Mike Anderson ve Alton Hatcher bekliyorlar. Yani marketin arka tarafı aslında oranın karakolu gibi düşünebilirsiniz. Ufak bir nezarethaneleri var orada. Adamı içeri almaya çalışıyorlar fakat kapı açılmıyor. Ondan sonra Tim Daly, yani oyuncunun adını söyleyeyim artık. Tim Daly arkadaşına diyor ki ön taraftan dolaşıp kapıyı açmayı dene diyor. Ne yani seni o adamla burada yalnız mı bırakayım diyor. Ondan sonra Tim Daly dönüp arkadaşına etrafta Superman'i göremediğimize göre diyor. Buradaki espri şu, ben çok çok sonra öğrenmiştim bunu. Arkadaşlar DC'nin çektiği filmlere bakın. İşte Adalet Birliği olur, Superman olur, ne bileyim işte Batman filmleri falan da var. Animasyonlardan bahsediyorum. Tabii ki o her animasyondaki karakteri de seslendiren bir oyuncu var. İşte Batman'i genelde aynı kişi seslendiriyor. Harley Quinn'i işte Superman'e. 10 filminin 7'sinde 8'inde Superman'i seslendiren oyuncu Tim Daly'ymiş. Sonradan öğrendim ben. King onu bilerek mi böyle bir şey yazdı? Çünkü bu dediğim gibi şu kitap değil. Yani bu bir senaryo çalışması. İlk başta film çekiliyor. Film çekildikten sonra zaten şu kitap ortaya çıkıyor. Yani King bunları yazarken sonuçta o prodüksiyon yapılıyor bir yandan. Oyuncular belli. İşte Stephen King zaten şu kitabın başında anlatıyor arkadaşlar. O karları nasıl yağdırdılar, dünyanın parasını harcamışlar bu karları yağdırmak için patateslerle falan filan, çok fazla eleştirisi var. Yani onu düşünerek mi yazdı bilmiyorum ama hani orada Tim Daly'yi o espri yaptırıp etrafta Superman'i göremediğimize göre deyip ondan sonra DC'nin çoğu filminde Superman'i Tim Daly'ye seslendirmek de gerçekten ironik bir şey olmuş. Hani ufak bir detay ama sizlerle de paylaşmak istedim. İkinci sıramda Yüzyılın Fırtınası'ndaki Michael Anderson karakteri vardı. Tekrar ediyorum, benim beğenme sebebim film. O yüzden filmi gösterdim. Birinci sıramda da arkadaşlar sizin için sürpriz olmayacaktır herhalde. Tabii ki Roland Deschain var.
Benim şahsi Instagram hesabımın adı bile zaten Roland Deschain. Gerçekten müthiş bir karakter arkadaşlar. Muazzam. Yani şuradaki toplamda 8 kitap boyunca, hani Çorak Toprakları da tek kitap sayalım artık. Silahşor, Üçün Çekilişi, Çorak Topraklar, Büyücü ve Camküre, Kalların Kurtları, Suzanna'nın Şarkısı, Kule ve Anahtar Deliğinden Esen Rüzgar. 8 kitap boyunca böyle ilmek ilmek dokudu Roland'ı usta. Müthiş bir karakter arkadaşlar. Muazzam yani. Benim en sevdiğim karakter Stephen King'ler içerisinde söylemiyorum. Okuduğum kurgu kitapları içerisinde söylüyorum. En sevdiğim karakter Roland'tı. Öldürücü mavi bakışları var. Gerektiğinde işte çok acımasız olabiliyor. En yakınlarını satıyor kuleye ulaşabilmek uğruna. Gerektiğinde gözünü bile kırpmadan tehlikeye atlıyor. Kendi aşk hayatını anlatıyor. Susan Delgado ile arasındaki aşkı, babasıyla annesiyle olan ilişkisi, işte gençliği de anlatılıyor Roland'ın. Tabii son artık orta yaş üzeri, yaşlanmasına yakın diyelim yani. Kule kitabına gelene kadar yani yaşlanmasına yakın hali de anlatılıyor. Müthiş bir karakterdi. Yani kitap, şu 8 kitaplık seri diyeyim daha doğrusu, zaten harika. Ama mesela hani örnek veriyorum, ben Harry Potter serisini de çok beğendim. Gerçekten güzel bakın yani Rowling'in kalemini beğendim ben. Hakikaten kadın hani kaliteli yazmış, bir şey demiyorum. Ama mesela kitabı bitirdikten sonra bende bir Harry Potter hayranlığı uyanmadı. Ronald Weasley veya işte Hermione Granger hayranlığı uyanmadı. İlla yani baş karakter olması gerekmiyor. Bahsettiğim şey oydu yani. Yani Harry Potter kitabını okurken herhangi bir karaktere vay be ne karaktermiş falan filan dediğimi hatırlamıyorum ben. Kitaplar zaten muazzam bakın, hani bir şey demiyorum. Ha, harika kitaplar yazmış ama tam olarak bundan bahsediyorum. İşte kitabın güzelliğiyle baş karakteri sevmeniz aynı şeyler değil. Dediğim gibi benim birinci sıramda kemik torbası olmasına rağmen karakter konusunda beşinci sıramda yer alıyor şu anda. Ama benim karakter olarak en beğendiğim karakter Roland Deschain'dir. Yani en azından şu ilk iki, hatta üç diyeyim. Üçün çekilişinin çevirisi biraz kötü olduğu için insanlar beğenmeyebilir ama şu üç kitabı bir okumanızı öneriyorum arkadaşlar. Karakule serisinin ilk üç kitabı Silahşor, Üçün Çekilişi ve Çorak Topraklar. Çorak Topraklar'dan sonra hani ben büyük olasılıkla beğeneceğinizi düşünüyorum. Büyücü ve Cam Küre'yi çoğu insan Ka-Tet'e ara verdiği için sevmiyor. Bana sorarsanız serinin en iyi kitabıydı. Benim de zaten Stephen King sıralamamda 3. sıradadır. 1. sıramda Kemik Torbası, 2'de Ceset, 3'te de Büyücü ve Cam Küre var. Ama benim gibi hayran olanlar kadar Büyücü ve Cam Küre'yi sevmeyenler de var tabii ki. Bunlar dışında arkadaşlar tamam benim en beğendiklerim arasında olmayabilir ama gerçekten çok çarpıcı karakterler var. Yani yine ufak ufak şöyle gördükçe aklıma gelenleri söyleyeyim. Mesela hayvan mezarlığındaki Doktor Louis Creed ve <laughs> onların kedisi Church, filmden kaynaklı da olabilir bu. İnsanların hafızasına kazınmış. Yani hayvan karakter bile olsa sonuçta şeydeki Karakule serisindeki o gibi bir karakter değil buradaki Church. Yani hani bu Ka-Tet'in bir parçası. Diğerleriyle beraber savaşa katılıyor, az da olsa konuşuyor. Church öyle değil, sıradan bir ev kedisi. Ama gerçekten güçlü bir karakterdi hayvan mezarlığında. Onun dışında tabii ki Pennywise'ı söylemeden olmaz. Gerçekten Pennywise de çok güçlü bir karakter. Doktor Uyku'da Jack Torrance olmadığı için artık oğlundan bahsedelim. Sonuçta buradaki The Shining yani parıltı dediği özellik Danny'de vardı. Danny Torrance da aynı zamanda güçlü bir karakter. Hem Medium'da hem Doktor Uyku'da vardı.
Yani şuradaki kitapların zaten tamamını okudum ama benim aklımda kalacak karakter olarak söylüyorum. Yani mesela arkadaşlar hani şu Christine benim sevdiğim kitaplardan birisi değil. Hani orta direkt bir kitaptı ama yani 1958 Plymouth Fury Kırmızı, yani nerede görsem şu kitap aklıma gelecek herhalde yani. Gerçekten çok güzel anlatmış Stephen King. Yani bu da güçlü bir karakter. Hani bir araba bile olsa dediğim gibi insanın aklında kalıcı olabiliyor yani. Tabii ki John Coffey'den de bahsetmemek olmaz yani Yeşil Yol deyince burada. Paul Edgecombe da aslında başroldeki şey baş karakter yani bu kitaptaki. Filmden bahsedersek Tom Hanks'in canlandırdığı karakter. Fakat Michael Clarke Duncan'ın oyunculuğuyla beraber John Coffey de hepimizin hafızasına kazınan bir karakter oldu. Kitapta da zaten öyle, hani inanın filmle kitap çok paralel gidiyor. Film ne kadar güzelse kitapta bir o kadar güzel, emin olabilirsiniz. Yine şöyle hani aklımda takılan olursa. Yani mesela ben çok beğenmiyorum ama Annie Wilkes de gerçekten güçlü bir karakter arkadaşlar. Yani filmin de etkisi var tabii ki bunlarda diyorum ya yani. Bunların çoğunun uyarlaması olduğu için hani bir şeyden güzel derken artık böyle güzel diye bahsederken çok uyarlamasından bağımsız olarak bahsedemiyorsunuz. Karakule'nin uyarlamasını beğenmedim ben mesela. İdris Elba'nın oyunculuğu da çok iyi değildi bence. Yani benim rolünde sevme nedenim tamamen kitap etkisi ama işte örnek veriyorum, insanlar bir sadist dedikleri zaman veya işte Annie Wilkes dedikleri zaman ister istemez o uyarlamalarda insanların aklına geliyor tek başına yani. Uyarlamadan bağımsız olarak düşünemiyorsunuz böyle şeyleri. Zaten oradaki kadın da Oscar almıştı. Ölüm Kitabı adlı filmde. Şurada VCD'si vardı arkadaşlar, bulursam çekip göstereyim diyorum. Kathy Bates şuradaki performansıyla en iyi kadın oyuncu Oscar'ı almıştı. Bakın 1990 Bates en iyi kadın oyuncu diyor bakın. Şurada zaten ödül de yazıyor. Yani ben Sadist filmini çok şey e, Sadist kitabını çok fazla beğenmesem de çoğu King hayranı beğeniyor ve Paul Sheldon ve Annie Wilkes karakterleri de insanların hafızalarına kazındı. Yani Bay Mercedes üçlemesinde çok beni etkileyen bir şey yoktu. Şöyle yine devam ediyorum. Ya ben beğeniyorum mesela hani şurada da arkadaşlar Duma Adası'nın baş karakterinin adını bir hatırlasam. Edgar Freemantle. Evet, şurada yazıyormuş. <laughs> Edgar Freemantle. Bu arkadaşlar multimilyoner bir müteahhit fakat geçirdiği bir iş kazası sonrasında fiziksel engelli hale geliyor. Yani zihinsel olarak da çok bazı şeyleri böyle ifade edemiyor. Dili dönmüyor öyle söyleyelim. Zihinsel bir engeli yok ama konuşması falan da bozuluyor. Ve ondan sonra o engeline katlanamayan karısı Edgar Fremantle'ı terk ediyor. Ben de bu kitabı okuduğum sırada inşaat mühendisliği 3. sınıf öğrencisiydim.
Duma Adası'nın baş karakteri inşaat mühendisi değil ama inşaat işiyle uğraşan bir müteahhit. Ve yine Kemik Torbası'nın baş karakteri Michael Noonan'a da biraz benzettim ben yaşadıklarını. O da işte yine tek başına ayrı bir yere gelip orada hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Mesela Stephen King'in en çok yaptığı şey de bu tür şeylerde mutlaka yeni bir arkadaş edinip onunla çok samimi olmalarından bahsediyor. Kemik Torbası'nda vardı, Matty Devore vardı. Duma Adası'ndaki karakterin adını hatırlamıyorum ama yine komşularından birisi çok fazla yardımcı oluyordu. Aynı şey Korku Anı'nda da geçerli. Korku Anı'nda da Ben Mears'a çok fazla yardımcı olan arkadaşları vardı. Hani böyle şeyler de kitabın içerisinde yedirildiği zaman benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Ben arkadaşlığa, dostluğa önem veren birisiyim. Belki ondan kaynaklı olabilir ama e, Stephen King böyle şeyleri de kitaplarında çok fazla yediriyor ve bence başarılı bu konuda. Ben King'i başarılı buluyorum. Dediğim gibi yine bence öyle yani. Edgar Freemantle da benim aklımda kalan karakterlerden birisiydi. Duma Adası'nın da henüz bu uyarlaması gelmedi benim bildiğim kadarıyla. Ya 22.11.63'te yani şimdi tabii bunları değinmişken şunu da atlamak olmaz. Jake Epping vardı burada da öğretmen. Sadie ile beraber, yani Sadie ile olan aşkı anlatılıyordu. Kitapta mesela kitabın yarısına kadar neredeyse zaten Sadie ile karşılaşmıyordu. Ama tabii ki bunun da 8 bölümlük bir dizisi çekildi. Dizide o kadar beklemediler. Yani 4. bölüme kadar Sadie ortada yoktu gibi bir durum yok. Biraz daha erken dahil ettiler. Onların arasındaki aşkı anlatmak için. Uyarlamalar her zaman kitaplarla birebir gitmiyor tabii ki. Ama yine benim de aklımda kalan güçlü karakterlerden birisiydi Jake Epping'de. Oradaki oyuncunun adını da hatırlayamadım birden. James Franco. James Franco da gerçekten hani güzel canlandırmış. Dediğim gibi ben kitabı çok çok beğeniyorum. 22.11.63 de benim ilk onumdaki King kitaplarından birisi. Belki ondan dolayıdır uyarlamasını bu kadar beğenmeme sebebim ama uyarlaması da yine hani başarılıydı diyebiliriz. Sonuçta 8 bölüm bir dizi. Çok daha fazla uzatınca bazen konudan kopuyorlar. Kumbed'in altında kitabında yaptıkları gibi bahsetmiştim. Orada biraz cıvkını çıkarıp uzatmışlardı ama bence tam yerinde bitirmişler diziyi. Yani yabancı da çok öyle aklımda kalan bir şey yoktu karakterlerden. Şöyle tekrar devam ediyorum. Ya Azrail Koşuyor da Uzun Yürüyüş adlı kısa romanı çok fazla beğenirim ben. Azrail Koşuyor da güzel bir kısa romandır bu arada. İkisi de distopyadır ama hani böyle karakter olarak evet direkt şuydu diye aklımda kalan bir karakter olmadı benim. Neden bilmiyorum. Ama yine şuradaki diğerlerinden de birkaç tane de değinmeden geçmeyeyim. Arkadaşlar, Sis kitabındaki yine Sis adlı kısa romanda baş karakterin adını hatırlayamadım. Bu da birinci ağızla yazılmış bir kısa romanmış. Ressam mıydı bu da hatırlayamadım.
Yani buradaki baş karakter de benim sevdiğim karakterlerden birisiydi. Sadece adını hatırlayamadığım için şurada uzun uzun bekledim, herhangi bir yerde adı yazıyor mu diye de. Bu da birinci ağızla dediğim gibi anlatıldığı için sürekli başkalarından bahsediyor yazan kişi. Şu an yani kusura bakmayın, okuyalı da çok oldu, tam da adamın da adını hatırlayamadım ama e, ya burada da mesela yine Yüzyılın Fırtınası'ndaki olaya benzer yani. Kalabalığı o toplumu karşısına alan bir grup vardı. Bir kişi değildi. Michael Anderson gibi tek başına kalmıyordu bu adam ama dışarıdaki yaratıklardan dolayı aklını kaçırma noktasına geliyordu insanlar ve aşırı dindar bir kadının etrafında tabiri caizse müritleri oluşuyordu. Tanrılar kurban <laughs> istiyor olayına geliyordu biraz yani. E, o yüzden hani burada da biraz böyle sonunu dediğim gibi Yüzyılın Fırtınası'na benzetiyorum. Buradaki karakter de gerçekten başarılı bir karakterdi. Kusura bakmayın hani şey karakterin de adını birden göremedim, hatırlayamadım. E, Dolu'nun Cadillac Arabası yine güzel bir hikayeydi ama hani karakter öyle çok aklımda kalacak, çok başarılı bir karakter değildi. Yine aynı şekilde 1922 adlı hikaye de öyle buradaki. Güzel bir hikayeydi ama hani özellikle karakter aklımda kaldı diyemem. Ama Sis kitabındaki o baş karakter. Şuradan filmini göstereyim de bari en azından filmi izlerseniz hani şuradan bahsediyorum arkadaşlar, bakın şu oyuncu. Thomas Jane'di adamın adı, evet. Hatta 1922 adlı filmde de bu adam vardı arkadaşlar. Netflix filmiydi o. Şuradaki Zifiri Karanlık Yıldızsız Gece'deki 1922 adlı hikayenin bir Netflix filmi çekildi 1922 diye. Yine başrolde de Thomas Jane vardı. Hani buradaki oyunculuğu da güzeldi. Benim beğenme sebebim aslında kitap, film değil ama hani Thomas Jane de gerçekten güzel canlandırmış oradaki karakteri. Sis kitabındaki o baş karakter de yine akılda kalan benim için yani öyle karakterlerden birisiydi. Yine şöyle bakıyorum hani çok gözüme çarpan bir şey var mı diye de hani şimdilik bu kadar herhalde. Ha mesela filmlerde de yine tamam kitaptan bağımsız söylüyorum ama Mahşer filminde de Stu Redman'ı canlandıran oyuncu vardı. Adını hatırlayamadım şu anda. Ben de o adamın oyunculuğunu çok beğenmiştim. Hani gerçekten iyiydi yani, filme bence ayrı bir hava katmış. Mahşer adlı filmi izlerseniz de şurada da yine onun DVD'si vardı. The Stand. Heh. Bu adamın da çok filmleri var. Mesela Forrest Gump'ta oynamıştı bu adam. Şu bacaklarını kaybeden adam vardı ya filmde. İzlediyseniz hatırlarsınız belki, o adamdı. Ee, şansıma valla oyuncuların da isimlerini göremedim ama Şöyle VCD'yi çekeyim bari. VCD'de adamın herhangi bir şekilde bir şeyini, yüzünü falan görürsem onu gösterebilirim en azından size. Heh, evet, bakın şurada <laughs> varmış. Bahsettiğim adam şu arkadaşlar, bakın. Aşağıda da zaten kız arkadaşıyla hani bakın kaşında bant var. Bir şey var. Yani Gary Sinise yazıyor şurada ilk yazan ama o muydu değil miydi hatırlayamadım şimdi. Emin de olamadım. Başroldeki adam olduğu için büyük olasılıkla onun adıdır. Yani bu da ben Mahşer kitabını çok çok öyle beğenmiyorum ama uyarlamasından dolayı aklımda kalan bir performans olmuş benim de. E, kitabı çok çok beğenmemekle beraber uyarlamasına bir şans vermenizi öneriyorum. Ya tabii her zaman için ben söylüyorum arkadaşlar, böyle bu tür yani kitaptan uyarlanan filmlerde önce kitabı okumanızı daha sonra uyarlamasını izlemenizi öneriyorum. Bu her şey için geçerli yani sadece Stephen King için değil, yani Yüzüklerin Efendisi'ni de izleseniz işte ne bileyim başka yazarların da böyle çok güzel uyarlamadığı gibi Harry Potter filmleri dahil yani önce kitabı okumakta fayda var. Fakat ben Mahşer'in tam metin olanını çok beğenmiyorum. Ya bilmiyorum, bana çok uzatmış gibi geldi King. Stephen King okurken araya başka kitap soktum. Çok çok nadirdir benim. Çok nadirdir. Yani 80'e yakın King kitabı okudum şimdiye kadar. 2'yi geçmez diye düşünüyorum yani. Bir tanesi de Mahşer'de. Mahşer tam metini okurken o kadar sıkıcıydı ki yani araya başka bir kitap sokup ondan sonra devam etmek zorunda kalmıştım. Fakat kırpılmış olanı öyle değil. Daha katlanılabilir. Bu kitap 1216 sayfa, şu kitap 400 sayfa. Yani elinizde kırpılmış olanı varsa ille de ben tam metnini bitireceğim diye bana sorarsanız hani kasmanıza gerek yok. Kırpılmış olanı okuduktan sonra da uyarlamayı izleyebilirsiniz. Çok bir şey kaybetmiyorsunuz. O için aynı şeyi söylemeyeceğim. Onun tam metni gerçekten muazzam. Hayat Hemen Karanlık da öyle, tam metni gerçekten harika. Yani şu kitapların tam metinlerini okumanızı öneriyorum. Diğerleri zaten Hayaletin Garip Huylarıyla Sis hikaye derlemesi olduğu için bunda ekstra hikayeler var. Yani mutlaka tam metnini okumanız gerekiyor bunlarda. Hatta elinizde tam metinleri varsa kırpılmışlarını boş boşuna almayın. Buradaki hikayeler burada zaten olduğu gibi var. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dediğim gibi kendi beğendiğim karakterleri tanıtmaya çalıştım. Bunlardan bir kısmı kitaplardan, bir kısmı uyarlamalardandı. Şimdiye kadar hani izlemediyseniz veya okumadıysanız bir şans verebilirsiniz. Sizin beğendiğiniz, kendi okuduğunuz kitaplardan, King kitaplarını kastediyorum, veya izlediğiniz filmlerden beğendiğiniz karakterler varsa altına da yazabilirsiniz hani yorum kısmına. Biraz fikir alışverişinde bulunuruz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Söylemeden geçmeyeyim son olarak. Ben Michael Anderson'ı çok beğeniyorum Yüzyılın Fırtınası'nda ama Andre Linoge de gerçekten muazzam bir karakterdi. Hani yani Pennywise'dan bahsetmişken kötülerden Andre Linoge'dan bahsetmemek de olmaz. Andre Linoge gerçekten en etkileyici karakterlerden birisi. Filmdeki oyunculuk da muazzam. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Hepinize uzun günler, hoş geceler diliyorum. Hoşça kalın.